Harika bir bilgi vereceğim. İzleyenler fark atar benden söylemesi. Gen-gan ekinin, fiilden isim yapan gen-gan ekinin benzeşmeden dolayı ken-kan şekli de vardır. Yani fiilin son harfi sertse yanına ken-kan diye gelir. Sert değilse gen-gan şeklinde gelir. Yani kemirmek R sert değil. Dolayısıyla kemirgen. Sürünmek ne? Sert değil, sürüngen diye gelir. Ama iletmek T serttir, iletken. Çalışmak Ş serttir, çalışkan diye gelir. Hangi ses olayına dikkat ediyoruz o zaman? Benzeşme. Diğer adı ne? Sertleşme. Diğer adı ne? Ünsüz uyumu. Üçü de soruluyor. Dikkat edin. Bu ek işte benzeşme, sertleşmeden dolayı ne yapabiliyor? Ken, kan şeklinde de gelebiliyor. Fakat hani zarf fiilde de ken var ya, o zarf fiilde gördüğün kenin gen-gan şekli yok. Yani sen onu sertin yanına da getirsen ken-kan diye yazacaksın. Yumuşağın, yani sert olmayanların yanına getirdiğinde de yine ne yapacaksın? Ken-kan diye yazacaksın. Bunu biz benzeşme olarak almıyoruz. Yaz bunu bir yere. Dışarı çıkacakken dediğinizde çıkmak fiil, ecek acak nedir? Gelecek zaman. Çıkacakken, oradaki ken zarf fiildir. Bu ekin zaten gen-gan hali yok. Dolayısıyla sertin yanına gelmiş olsa bile biz bunu sertleşme olarak almıyoruz. Benzeşmeye uydurmuyoruz. Unutma sakın. Ya da soruyu okumuşken, ders başlamışken. Evet, iki sert yan yana gelmiş gibi duruyor ama bunun zaten gen-gan hali yok. Bunu sen her halükarda ne yapacaksın? Kendi yazacaksın. Dolayısıyla bunları benzeşme olarak almıyoruz. Çok güzel bilgi. Ne yapın? İyi öğrenin. Takipte kalın. Görüşürüz.